Evet arkadaşlar, ben MLP Mervecik'ten Fluttershy. Bu sefer biz yemek tarifleri yapmaya karar verdik. Artık yemek tarifleri de olacak. Bunun için yani başlangıcıma yeni bir şey daha ekleyeceğim. Yeni şeyler yani. Hani olur ya, şarkılar çalar falan, poniler resmi gözükür. Öyle şeyler falan yapacağım. Gördüğünüz gibi önlüğümde de yazıyor. Siz tam okuyamamışsınızdır ama Fluttershy ile yazıyor. İle yemek vakti görebilirsiniz. Saat de var orada. Çok memnun oldum beni izlediğinize ve 4 aboneye düşmüştüm. Tekrar 6 abone olmuşum. Çok mutlu oldum gerçekten. Herhalde birinin bir arıza oldu şeyinde, ondan aboneler silindi. Yoksa sileceklerini sanmıyorum ya da bir an bana sinirlendiler. Olabilirse öyle şeyler yani çok özür dilerim. Her neyse. Teşekkür ederim tekrar abonesini geri şey yaptığı için. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz burada. Kardeşim de yanımda bu arada. Merhaba diyebilirsin.
Merhaba.
Evet, kardeşim de yanımda. Şimdi birlikte tarifimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi bir ekmeğe iki tane yalnız. Bir alt bir üst. İsterseniz bir ekmeğin ucunun bölüp içine de oyabilirsiniz. O da olabilir. Sorun değil. Burada kaşarlarımız. Orada da krem peynirimiz var. Lavaş koyuyoruz. En kaliteli olan malzemeleri almaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bu malzemeler bize lazım. Varsa lütfen bir bıçak da alalım. Bir dakika bekleyin. Bir dakika sonra Fluttershy bıçağı alır. Gördüğünüz gibi bıçağımızı aldım. Böyle. Böyle çok büyük bir bıçak olmasın. Çünkü ben sadece krem peynirin içinden krem peynir birazcık almak için kullanacağım. Yani çok büyük öyle meyve, böyle meyve kesmek için, büyük sebzeler, meyveler kesmek için bıçaklar olmasın. Sadece kahvaltı bıçakları gibi bir şeyler olsun işte, o kadar. Şimdi ben sizin tarifimi sizin önünüze koyacağım. Tarif.
Gördüğünüz gibi tarif burada yazıyor. Fluttershy ile yemek vakti. Tarif. Birinci adım. Önce ekmeğin içini krem peynir ile kaplayın. İkinci adım. Sonra ekmeğin içine kaşarları koyun. Üçüncü adım. Artık ekmeğiniz hazır. İsterseniz ek malzemeler katabilirsiniz. Evet, bu kadardı arkadaşlar tarif. Çok basit zaten. Siz yapmayı biliyorsunuz ama 7 ya da 8 yaşından küçükler lütfen yapmaya çalışmasın. Ben 10 yaşındayım. Bu arada söyleyeyim dedim. Tarifi koyayım. Şöyle bu arada biz de başlayalım. Evet, ilk önce ekmeğimizi göstereyim. Ben tam buğday yaptım çünkü daha sağlıklı olsun diye. Şimdi ilk önce içini krem peynirle kaplayacağım. Üstünden mi altından mı başlasam? Hadi altından başlayalım. Bir dakika lütfen. Arkadaşlar ben şimdi sağ elimi kullanacağım. İçinden biraz alıyoruz ve sürmeye çalışıyoruz. Size birazcık gösterdim. Şu anda ben tek elim kullandığım için biraz işim zor. Yere de bırakamıyorum. Çünkü bu masa, kavanoz falan kayıyor koyduğum şey. Yani onun için düz tutamıyorum böyle. Bir dakika lütfen bekleyin. Bir dakika sonra. Ben birinci adımı yaptım arkadaşlar. Şöyle dakikam yaklaştıracağım. Bir şey oldu da onun için biraz durdurdum. Evet, gördüğünüz gibi içini de açayım isterseniz. Bir dakika. Evet, devam edelim. Ay, çok sıkı yapıştırıyor. Ben kaşarları yapıştırsın diye krem peynir ve değişik bir lezzet katsın diye yaptım. Arkadaşlar şu anda açılmıyor. Çok üzgünüm. Açılsaydı gösterirdim. Bakın bakın açılmıyor. Resmen açılmıyor. Açılmamak için inat etmiş. Her neyse, ben birinci adımı uyguladım. İkinci adıma da başlayalım. Şurada gördüğünüz kaşarları kullanacağım. Şimdi krem peynir kullandım. Krem peyniri yazıyor zaten. Şimdi bu kadar kaşar aslında gerekmez galiba. Daha az gerekir ya da bu kadar gerekir. Ben bilemediğim için bu kadar koydum. Şimdi ben alayım. Bir dakika bekleyin lütfen. Bir dakika sonra. Evet arkadaşlar, dediğim gibi o kadar kaşar gerekmedi zaten. Bir tanesi kaldı. Gördüğünüz gibi kule gibi görünüyor. Şuradan da göstereyim ya. İçini açabilecek miyim merak ettim. Aa, açıldı. Gördüğünüz gibi kaşarları orada, krem peyniri de orada. Şimdi ben kapatacağım onu. Onu kapatacağım. Tabii kapattım. Şimdi Tamamen hazır oldu ekmeğimiz. Gördüğünüz gibi çok şekil duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben bunları anneler ya da genç kızlar için yapmıyorum. Sadece küçük 8-7 yaşından küçükler için yapıyorum. Şimdiden yemeğe alışmalarını istiyorum. Ondan o uygulamayı bunun için yaptım. Bazen zor tarifler de vereceğim. Yani istediğim zaman, ayda bir kez değil yani. Çünkü hep malzeme bulamayabilirim.
Merve, o sandviçi bana ver, tamam mı?
Tamam. Gördüğünüz gibi böyle <laughs> kardeşim bile istedi yani yemek. Bunu yani dediğim gibi büyükler için yapmıyorum. Zaten onlar <laughs> tarifini biliyordur. Ama bu videoyu izlerken bir anne de yanınızda olsa daha çok tecrübe edinebilirsiniz. Tabii anneniz daha çok tecrübe verir. Siz de onlar gibi alışabilirsiniz. Gördüğünüz gibi <laughs> içinden kule gibi görünüyor. Ama tabii MLP'lerin de izlemesini ya da çocukların izlemesini çok isterim. Ya da annelerin izlemesini. Sonuçta güzel bir video. Fluttershy ile yemek vaktinden herkese görüşürüz.